Merhaba arkadaşlar, Örgü Günlüklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel dantel örgü bir motif yapacağım arkadaşlar. Ben konuşurken ipinizi ve tığınızı hazırlayın arkadaşlar. Hep birlikte başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde bir ip kullanıyorum arkadaşlar. 1.7 milimlik tığ kullanacağım ipimin kalınlığına göre. Siz de ipinizin kalınlığına göre tığınızı hazırlayın, ben konuşurken hazırlığınızı yapın. Güzel bir sözle başlamak istiyorum videoya. Akıllı bir kimse kazandığı paranın birazını, aldığı nasihatın ise birçoğunu saklar. Çok güzel bir söz arkadaşlar. Evet, hazır mıyız? Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. İpi sardım şöyle parmağıma birkaç defa. Şimdi sihirli halkamızı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kere sardım parmağıma. Tığı geçirdim. Şimdi 5 tane zincir yapıyorum arkadaşlar. Evet, 5 zincir yaptım. Sihirli halkayı parmağımdan çıkarıyorum şöyle. Biraz çekiyorum arkadaşlar açılmasın diye. Tığın üstüne bir defa alıyorum. Halkaya batıp bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle 2 zincir yapıyorum. Tığın üstüne alıp yine halkaya batıp bir trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 2 zincir yapıp halkaya batıp bir trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. Bu sıra hep böyle arkadaşlar. 2 zincir, bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan diye devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aralarda 2 zincir yaparak toplamda 8 trabzan yapmış oldum. Şimdi sihirli halkamızın ipini çekerek sıkılaştırıyorum. Şöyle biraz yakınlaştırıyorum birbirine. Şimdi 2 zincir yapıyorum arkadaşlar. Birleştireceğim şurada. Şu ipi de arada yürütmeye çalışacağım ki sıkılaşsın modelimiz, sökülmesin. Şöyle bir sıra oluştu arkadaşlar. Birleştirdim. Şimdi 4 zincir yapıyorum. Tığın üstüne 2 defa aldım arkadaşlar. Şuradaki boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 defa da çıktım. Bu sırada hep tığın üstüne 2 defa alarak trabzanlar yapıyorum arkadaşlar. Beni izlerken Örgü Günlüklerim kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar, toplamda 5 trabzan yaptım. 6 trabzan olması gerekiyor ama başlangıç kısmında da zincir sırasında trabzan olarak sayıyorum. Toplamda 6 trabzan kabul ediyorum. Şimdi 8 zincir yapıyorum arkadaşlar. Evet, 8 zincir yaptım. Tığın üstüne 2 defa alıyorum. Yine şuradan çok boşluk bırakmadan devam ediyorum. Şöyle şu şekilde. Toplamda 6 trabzan yapacağım yine. Her seferinde tığın üstüne 2 defa alıyorum. Bu yürüttüğümüz ipi de dikkatli bir şekilde arada böyle devam ettiriyorum örerken. Dikkatli izleyin arkadaşlar. Siz de düzgün yapmaya çalışın. Evet, 6 trabzan daha oluştu. Şimdi 8 zincir yapıyorum. Evet, 8 zincir yaptım. Tekrar 6 trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motif yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. 6 trabzan daha yaptım. Şimdi 8 zincir yapıyorum. Kare bir motif oluşacak. 8 zincir yaptım. Tığın üstüne 2 defa alıyorum. Tekrar 6 trabzan daha oluşturuyorum. Evet, 6. trabzanda yapıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar 8 zincir yapıyorum. Şuradaki ilk trabzanın tepesinden motifimizi bitiriyorum, birleştiriyorum arkadaşlar. Bir zincir yapıp böyle motifimiz tamamlanıyor. Çok güzel, çok kolay bir motif arkadaşlar. Şöyle arkasını da gösteriyorum.
Örgü ören elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Çok zevkli, çok gösterişli oluyor motifler ilerledikçe. Size daha önceden hazırladığım, yapıp yan yana birleştirdiğim motifleri gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle çok güzel, çok gösterişli oluyor. Şu yaptığım motifi de yanına birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle koyuyorum şu şekilde birleştirmiş gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel. İlerledikçe çok şık oldu, ortaya çıkıyor. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.